Sevim Beyaz'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün hep beraber e, Kayseri yağlaması yapacağız. Önce yufkamızı yapacağız. Bugün ezber bozan bir tarifle geleceğim. Her zaman alışıldığı gibi e, mayalı yapıyoruz yufkalarımızı ama bu sefer mayasız yapacağız size. Hep beraber yoğuralım. beş bardak e, unum var. Bardak ölçüm iki yüz elli. Boşaltıyorum yoğurma kabıma. dört yemek kaşığı sıvı yağım var. bir yemek kaşığı tuz var. Ekliyoruz. Aldığı kadar su. Bir miktar koyuyoruz ve kontrollü bir şekilde yoğuruyoruz. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edelim. Evet. Hamurumuzu toparlayalım. Fazla beklemeden mayasız, güzel, yumuşak bir yufka elde edeceğiz. Şu şekilde hamurumuz toparlandı sayılır. İyice yoğuruyoruz. Pürüzsüz bir hal alana kadar. Ben size sonra koyduğum su miktarının ölçüsünü vereceğim. Toplamda üç bardak koydum ama kalan suyu ölçüp size söyleyeceğim ne kadar kullandığımı. Şu şekilde tezgahımıza alalım. Hafif un serpelim. Hamurumuzun toparlanmasını sağlayalım.
Hamurumuzu fazla bekletmeden bezeleyeceğiz. Bir on dakika dinlendikten sonra üstü kapalı lavaşlarımızı açacağız. Ben bugün lavaşları tavada pişireceğim. Hamurumuz güzelce toparlandı. Şimdi keseceğiz, bezeleri ayıracağız. Ben bugün tavada pişireceğim lavaşlarımı. Onun büyüklüğüne göre alacağım. Şu şekil bezelerimi. Siz kendinize göre ayarlayıp tavanızın büyüklüğüne göre şöyle un serili tepsimize bezelerimizi yerleştiriyoruz. İşlem bitene kadar bu şekilde yapacağız. Üstünü temiz bir poşetten örteceğiz. Bir on dakika dinlendirip bezelerimizi açacağız. Bu arada e, demiştim size, kalan suyu ölçtüm. Toplamda iki bardak su kullanmışım. Bu üçüncü bardak fazla geldi. Onun için iki bardak yeterli. Tabii herkesin un markasına ve kalitesine göre değişir su miktarı. Ona göre lütfen kontrollü bir şekilde suyu ilave edin. Cevizden biraz büyük olacak bezelerimiz. Yumuşak, e, kulak memesi yumuşaklığında. Dediğim gibi büyüklüğümüzü tava, bezelerimizin büyüklüğünü tavamıza göre ayarlayalım. Bütün bezelerimi yaptım bu şekilde. Üstünü temiz bir poşetten örttüm. on dakika dinlendi ve şimdi ilk açtığım bezeden başlayıp hafif unlayıp masamın üstüne yufkalarımızı açalım teker teker. Hafif unlayalım, oklavamıza yapışmasın ama aşırı unlamamaya dikkat edelim.
Biraz daha büyüttük mü yufkalarımız hazır. Bu şekilde bütün yufkalarımızı açıyoruz. Ondan sonra tavamızı ısıtıp arkalı önlü pişiriyoruz. Şöyle kenarlarına vuralım. Kalın olmasın fazla. Fazlalık ununu da elimizde bu şekilde çırparak alalım. Tekrar bu şekilde bütün yufka bezelerim bitene kadar bu şekilde açacağım. Elektriğimiz gitti bu arada. <laughs> Lambamız kapandığı için kusura bakmayın. Tekrardan videoyu başladım. Şu şekil kenar uçlarına oklavalarım, oklavamızdan basalım. Eşit bir şekilde inceltelim. Tekrar dediğim gibi fazlalık unundan arındıralım. Bu şekil birkaç tanesini biriktirip pişirelim. İnanın ki mayalı lavaşlar gibi yumuşak ve güzel tadı. Çok yaptım ben bu tariften. Tantuni olsun, farklı yemeklerin yanına tavsiye ederim denemenizi. Şöyle. Şu şekilde. Ve ben tavamı birazdan ısıtıp açtıklarımı pişireceğim.
Arkalı önlü hafif pişireceğiz. Ben daha önce birkaç tane yaptım. Görüyorsunuz yufkalarımız bu şekilde. Süt kullanmadan da yumuşak yufka yapabiliriz. Şöyle dikkat edelim. Aşırı kızartmayalım. Çok pişirirsek kururlar. Şöyle güzel pişirelim. Ben tavamı önceden ısıtmıştım, söylemeyi unuttum. Eğer e, yüksek ateşte yanıyorsa orta ateşe alın. Dikkatli ve kontrollü bir şekilde yufkaları pişirelim. Sürekli şu şekilde dikkat edelim. Kurumaması açısından. Çünkü mayasız olduğu için içine süt de koymadığımızdan dolayı şu şekil. Bir tane daha atayım. Şöyle. Birkaç tane açıp biriktirdikten sonra tavanızı ısıtıp pişirin. Tekrar o pişme esnasında tekrar açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi lavaşlarımız fazla oldu. Siz gerektiği kadarı kullanırsınız. Diğerlerini e, derin dondurucuya poşetleyip kaldırabilirsiniz. İstediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Elinizin altında hazır yufkanız olmuş olur. Gerekirse elinizle veya da şöyle çevirme aparatıyla görüyorsunuz yufkalarımız aynı saç üzerinde gibi kızarıyor güzel. Görüyorsunuz güzel kızardı. Bakın şu şekilde. Böyle daha kolay oluyor. Birkaç tane açıp bekletip sonra tekrar pişirmek. En azından kontrol edebiliyorsunuz yakmadan.
Bakın kabardıklarını görüyorsunuz. Saç olmadan da tavada da yufka ekmeği pişirebiliyoruz. Kontrol edeceğim. Evet. Kayseri yağlamasının şimdi ikinci aşaması kıymasını kavuracağız. Burada yaklaşık beş yüz altı yüz gram arası kıymamız var. Bir yemek kaşığı biber salçamız, bir yemek kaşığı domates salçamız, iki yemek kaşığı tereyağı, üç yemek, iki yemek kaşığı pardon sıvı yağımız, bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber. iki tane soğanım var. üç tane domatesimiz, üç tane de biberimiz var. bir kase yoğurdumuz, bir çay kaşığı tuz, bir diş rendelenmiş sarımsak üzeri için. Şimdi kıymamızı tavaya, tavamıza ilave edelim. Ocağın altını açtım. Öncelikle kıymamızı kavuracağız. Ardından yemeklik doğradığımız soğanları ilave edip biberlerimizi doğrayacağız. Bu şekilde kavurup açtığımız lavaşların üzerine süreceğiz. Evet, şöyle geniş büyük bir tapsının üzerinden soğanlı yemeklerimiz, yemeklik doğrayacağız soğanlarımızı. Ve bir yandan da kıymamızı kavuracağız. Evet, tavam yeni ısındı. Şöyle arada karıştırıp kavuralım. Kıymamızın rengi döndükten sonra soğanlarımızı, biberlerimizi ilave edelim.
Şöyle. Biberlerimizin saplarını kesip içindeki çekirdeklerinden arındırıyoruz. Bu şekilde çıkartalım. Şöyle. Soğan, domateslerimizi soyduk, kabuklarını. Bu şekilde. İçlerini boşalttım. Ve doğrayacağım onları da yemeklik. Bu arada kıymamızı karıştırıyoruz. Bir yandan kıymamızı kavururken bir yandan malzememizi doğruyoruz. Şöyle ince şekilde. Domateslerimizi de yemeklik küp küp doğrayalım. Ardından sırasıyla tavamıza ilave edelim. Gördüğünüz üzere tavama henüz daha yağını koymadım. Önce kıymamızı renginin dönmesini bekleyin. Kavuralım. Ardından yağlarımızı, soğanımızı, biberimizi ilave edelim. Sırasıyla baharatlarımızı, yemeklik doğranmış domateslerimizi ilave edip bir bardak suyla tatlandıralım. Evet, gördüğünüz gibi kavruldu. Şimdi arala, ortasını hafif araladım. Salçalarımı kavurmak için. Bu şekilde baharatlarımızı ilave ediyoruz. Yarım çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı tuz.
Şimdi bir iki dakika kavurup üstüne yemeklik doğradığımız domateslerimizi ilave edip karıştıracağız ve sonra bir bardak suyumuzu ilave edip birkaç dakika kaynamaya bırakacağız. Ve ondan sonra yemeğimiz hazır. Bu şekilde salçamızı kavuruyoruz. Karıştırarak kıymamızı yediriyoruz. Gördüğünüz gibi yemeklik doğradım. Domateslerimi ilave ediyorum. bir iki dakika böyle kavurduktan sonra bir bardak suyumuzu içine ilave edip üç dört dakika bu şekil kaynatıp altını kapatacağım. Tuzunu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Tadına baktıktan sonra. Ve ben şu aşamada suyu ilave ediyorum. üç dört dakika kaynatıp ocaktan alacağım yemeği. Gördüğünüz gibi kıymamız rengi değişti ve saldığı suyu da kurudu. Şimdi yağlarımızı ilave edip soğanlarımızı ardından tavamıza alıyoruz. iki yemek kaşığı sıvı yağ, iki yemek kaşığı tereyağı ve soğanlarımızı koyuyoruz. bir iki üç dakika kavurduktan sonra biberlerimizi ilave ediyoruz.
Soğanlarımızı daha önce ilave etmiş olsaydık eğer soğanlarımız erirdi diye önce kıymamızı sonra soğanlarımızı ilave ettik. Biberlerimizi de ilave edip beraberinde kavuralım. Bu şekil bir üç dört dakika kavuralım. Evet, üstü için yoğurdumuzu bir çay kaşığı tuz, bir diş rendelenmiş sarımsak ilave edip karıştıralım. Onu üzerine garnitür olarak kullanacağız. Arzuya göre tabağa servis sırasında da dökülebilir. Damak zevkinize kaldı, kalmış. Şu şekil bir kenarda bekletelim. Ve ben da sosumuz bu şekilde sulu olacak. Hafif. Artık ocağımı kapatıyorum. Ve ekmeğimin üstüne kapatmıştım. Lavaşlarımı açıyorum. Gördüğünüz gibi lavaşlarım yumuşacık. Şöyle kurumamışlar. Şu şekil bir tanesini alıp içine şu şekil batırıyoruz. Ve servis tabağımızı alıp açıyoruz. Kayseri yağlamamızı bu şekilde bitiriyoruz. Üstüne biraz harcımızdan gezdiriyoruz. Siz kendi ailenizdeki kişi sayısına göre arttırıp çoğaltabilirsiniz sayısını. Toplamda benim yirmi bir adet yufka elde ettim. Verdiğim tarif ölçüde. Şöyle görüyorsunuz. Bu şekil batırıp tekrar açıyoruz. Ve iki yemek kaşığına yakın iç malzememizden sürüyoruz. Tabii siz kendi zevkinize göre fazla sürebilirsiniz. Şöyle.
Şu şekil ben on kata yakın üst üste koyup dilimleyip sarımsaklı yoğurttan servis yapacağım. Evet. Tadı da görüntüsü kadar lezzetli. Şu şekilde. Bunu güzelce sürelim. Hı hı. Ben on bir kat hazırladım. Yufkalarım bu kadar kaldı. Onları poşetleyip derin dondurucuya kaldıracağım. Bir dahaki sefere lazım olur bir yemeğe. Şu şekil dört parçaya ayıracağız. Üstüne sarımsaklı yoğurttan servis yapacağız. Şu şekilde. Şöyle. Tadı da güzel. Lezzetli bir yöresel yemeğimiz. Afiyet olsun.